Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü sınıf matematik dersinde standart ölçme araçlarını işleyeceğiz. Bunlardan iki tane vardı. Birincisi metre, ikincisi santimetre. Hadi bunları yakından tanıyalım. İlk önce metre ile başlayalım dedim. Metre. Metre büyük eşyaları ölçmek için kullanılır. Bir metre yüz santimetreye eşittir. Metrenin kısaltması M diye yazılır. Bir metre yerine bir M yazarsanız aynı olur arkadaşlar. Şimdi gelelim santimetreye. Santimetre küçük eşyaları ölçmek içindir. Metreden küçük ölçme birimidir. Santimetrenin kısaltması C M'dir arkadaşlar. bir santimetre yerine bir C M yazarsak aynıdır. Şimdi size küçük bir not vermek istedim. Eğer me-, metreyi santimetreye çevirmek için sonuna iki sıfır atmalıyız. Eğer santimetreyi metreye çevirmek için sonuna iki sıfır silmeliyiz. Bakın bir metreyi vermiş. Bunu iki sıfır koymuşuz bire, yüz santimetre olmuş. yüz santimetrenin iki sıfırını silmişiz, bir metre olmuş. Evet arkadaşlar, konumuzu öğrendik. Ben pekiştirelim diye birkaç soru hazırladım. Hadi hep beraber yapalım. Arkadaşlar şimdi bu boşlukları beraber dolduracağız. bir metre eşittir nokta nokta santimetre. Kaç santimetre olduğunu soruyor arkadaşlar. bir metre yüz santimetredir. Evet. iki metre kaç santimetredir? iki yüzer yüzer sayarsak buluruz arkadaşlar. Ya da sonuna iki sıfır atmalıyız. iki yüz eder arkadaşlar. on altı santimetreyi santimetreye çevirmemizi istiyor burada da. Ee, on altının arkasına iki sıfır eklersek santimetresini bulmuş oluyoruz. sekiz metre sekizi yüzer yüzer sayarak ya da sonuna iki sıfır koyarak. kırk altı metre kaç santimetre eder? dört bin altı yüz santimetre eder. Şimdi buraya gelelim. Burada size santimetreleri verdim. Metreye çevirmemizi istiyor. Size de söylemiştim. Sonundaki iki sıfırı sileceğiz. bin, bin yüz, bin yüz arkadaşlar on bir metrede. dört yüz dört metrede. bin on metre eder. sekiz yüz sekiz metre eder. Şimdi arkadaşlar problemlere geçelim. Hadi problemimizi okuyalım. Tahta iki metre. Çantam bir ay on beş santimetredir. O zaman ikisinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar santimetresini soruyor. Kaç santimetre dedi. O zaman tahtamızı ilk önce santimetreye bölelim arkadaşlar. Hmm, hepsi şey olduğuna göre yüz ile ikiyi çarpmalıyız arkadaşlar. Çarparsak iki yüz eder. iki yüz ile on beşi toplarsak sonucu bulmuş oluyoruz. Evet. Cevabımız iki yüz on beş arkadaşlar. Şimdi başka sorularla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorumuzla devam ediyoruz. iki metrelik bir halı yüz otuz üç santimetresi kirlenmiştir. Kaç santimetresi temizdir? Şimdi arkadaşlar santimetresi dediği için ilk önce iki metreliği santimetreye çevirmemiz gerekiyor. Bu yüzden yüz ile ikiyi çarpıyoruz. iki yüz eder arkadaşlar. Şimdi yüz otuz üç ile çıkardık mı sonucu bulacağız. sıfır, ondan üç çıktı mı yedi, dokuzdan üç çıktı mı altı, birden bir çıktı mı sıfır, altı yüz yetmiş yedi. Arkadaşlar pardon, az önce yanlış söyledim. altmış yedi santimetresi temizdir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün üçüncü sınıf matematik dersini işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.